Azimleri, mücadeleci ruhları ve takım uyumuyla Türk voleybolunda gurur kaynağı olan Filenin Sultanları yeni başarılara imza atmaya devam ediyor. Takım tarihinde birçok başarılı dönem yaşayan ve yirmi birinci yüzyılın başından itibaren büyük çıkış yakalayan milli takım bu defa kupayı Voleybol Milletler Ligi'nde kaldırdı. Milletler Ligi'nde ev sahibi Amerika'yı mağlup ederek finale yükselen A Milli Kadın Voleybol takımımız finalde de Çin'i devirerek altın madalya ve kupanın sahibi oldu. Milli sporcularımız gösterdikleri olağanüstü performansla Uluslararası Voleybol Federasyonu'nun dünya sıralamasında birinci sıraya yerleşti. Bu büyülü başarı hikayesi ise iki bin üç yılında Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya kazanmasıyla başladı. Durdurak bilmeyen milli sporcular iki bin on iki yılında da Londra Olimpiyatlarında gösterdikleri performansla tarihlerinde ilk kez olimpiyatların çeyrek finallerine yükseldi. Milli takım Avrupa Şampiyonluk ipini ise ilk kez iki bin on yedi yılında göğüsledi. Bu başarı Türk Kadınlar Voleybol takımının uluslararası alanda tanınmasını ve Türk voleybolunun gücünü kanıtlamış oldu.